yirmi birinci yüzyılın siyasi sahnesine damgasını vuran, iradesi demirden, kararlılığı ise sarsılmaz bir lider. Onun hikayesi, büyük bir gücün küllerinden doğuşu, bir imparatorluğun kaybının acısını hisseden bir ulusun umudu olma hikayesidir. O, Sovyetlerin gölgelerinde yetişen, sıfırdan gelerek dünyanın en büyük nükleer gücünün dümenine geçen adam. Vladimir Vladimirovich Putin.
Genç Putin sokak hayatının sert kurallarını erken öğrendi. Fiziksel güce ve disipline olan ilgisi onu judo sporuna yöneltti. Judo onun hayatında kalıcı bir iz bıraktı. Sadece fiziksel bir beceri değil, aynı zamanda hayat felsefesi haline gelen disiplin, kontrol ve rakipten bir adım önde olma sanatını da öğretti. Daha lise yıllarında gelecekteki kariyerini kafasına koymuştu. Tek arzusu Sovyetler Birliği'nin efsanevi gizli servisi K G B'ye katılmaktı. Okulunu bitirir bitirmez K G B'ye başvurmuş ancak çok hevesli olduğu gerekçesiyle reddedilmişti. Ancak ona eğer hukuk okursa şansının olacağı söylenmişti. Bu tavsiyeye uydu. bin dokuz yüz yetmiş yılında Leningrad Devlet Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdi ve bin dokuz yüz yetmiş beşte hayalindeki kuruma K G B'ye kabul edildi.
K G B yılları ve Almanya görevi. Putin'in K G B kariyeri tipik bir Sovyet memurunun kariyeriydi. Sessiz, disiplinli ve görünmez. Beş yıl boyunca Leningrad'da görev yaptıktan sonra hayalini kurduğu yurt dışı görevine atandı. bin dokuz yüz seksen beşte Doğu Almanya'nın Dresden kentine gönderildi. Sovyet casusluğunun kalelerinden biri olan bu kentte resmi görevi Dostluk Evi'nin müdürü olmak iken asıl işi Doğu ve Batı arasındaki istihbarat akışını yönetmekti. Bu dönemde edindiği en önemli beceriler şunlardı. Soğukkanlılık, büyük baskı altında bile duygularını belli etmeme yeteneği. Ağ kurma, farklı kültürlerden ve çevrelerden insanlarla ilişki kurma becerisi. Bürokrasiyi anlama, büyük ve karmaşık Sovyet komünist sistemin nasıl işlediğini içeriden gözlemleme fırsatı. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın yıkılması ve Sovyetler Birliği'nin çöküş sürecine girmesi Putin'in hayatını ve ideolojisini kökten sarstı.
Olaylar o kadar hızlı gelişti ki, öfkeli protestocular Dresden'deki K G B binasına dayandığında Putin merkezden destek alamadı. Silahını kullanma yetkisi olmaksızın soğukkanlılıkla kitleyi ikna etmeye çalıştı. Bu olay ona büyük sistemlerin ne kadar kolay çökebileceğini ve kontrolün ne kadar çabuk kaybedilebileceğini acı bir şekilde gösterdi. Yıllar sonra bu dönemi Sovyetler Birliği'nin çöküşü, yirminci yüzyılın en büyük jeopolitik felaketidir sözleriyle nitelendirecekti. Bu felaket onun siyasi hırsının ve Rusya'yı yeniden büyük yapma arzusunun temelini atacaktı.
Siyasi yükseliş ve Kremlin'e yolculuk. bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği'ne dönen Putin, resmi olarak K G B'den ayrıldı ve eski üniversite profesörü Anatoly Sobchak'ın yanında Sankt Petersburg Belediye Başkanlığı'nda çalışmaya başladı.
Burada Batı'yla iş yapma, yerel siyaseti yönetme ve yolsuzlukla mücadele gibi konularda önemli deneyimler edindi. Ancak asıl büyük sıçrama, Sobçak'ın seçimi kaybetmesinden sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Moskova'ya, Kremlin'e taşınmasıyla gerçekleşti. Boris Yeltsin yönetimindeki Moskova tam bir kaos, ekonomik karmaşa ve oligarkların gücü ele geçirdiği bir dönemdi. Putin, Kremlin'de hızla yükseldi. Önce Yeltsin'in İdari Daire Başkan Yardımcılığı görevine getirildi. Ardından F S B, yani K G B'nin halefi başkanlığına atandı. Bu görev ona ülkedeki güvenlik ve istihbarat ağı üzerinde tam kontrol sağladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yazında kimsenin beklemediği bir anda başbakanlık koltuğuna oturdu.
Başbakanlığa atanmasının hemen ardından İkinci Çeçen Savaşı patlak verdi. Moskova'da yaşanan bir dizi şüpheli bombalı saldırının ardından Putin, Çeçenistan'a karşı sert ve acımasız bir kampanya başlattı. Bu sert duruş, Rus halkının gözünde Yeltsin döneminin armaşasından bıkmış bir figür olarak güvenilir ve kararlı bir lider imajı çizmesini sağladı. Popülaritesi hızla fırladı.
İktidarın başlangıcı ve konsolidasyon. otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda Boris Yeltsin beklenmedik bir şekilde istifa etti ve Vladimir Putin'i vekil başkan olarak atadı. Putin, iki bin yılındaki seçimleri kolayca kazanarak resmi olarak iktidara geldi. İlk dönemi Rusya'da merkezi otoriteyi yeniden kurma çabalarıyla geçti. Oligarkların terbiyesi. Rusya'nın doğal kaynaklarını kontrol eden ve Yeltsin döneminde büyük güç kazanan oligarkları hedef aldı. Devlete karşı gelen veya siyasi hırsları olanlar hapse atıldı veya sürgüne zorlandı. Bu hareket, halk tarafından adaletin sağlanması olarak görüldü.
iki bin dört seçimlerini büyük bir çoğunlukla yeniden kazandı. Artık Rusya'da Sovyet sonrası dönemin kaosu sona ermiş, ancak demokrasi de yerini yavaş yavaş otoriter bir yönetime bırakmıştı. Putin, Batı'yı Rusya'nın iç işlerine karışmakla suçlamaya ve Rusya'nın küresel sahnede hak ettiği saygıyı geri kazanması gerektiğini sık sık dile getirmeye başladı.
Dönüşümlü liderlik, küresel çatışmalar ve miras. iki bin sekizde anayasal sınırlama nedeniyle başkanlık görevini Dimitri Medvedev'e devretti. Ancak başbakan olarak ipleri elinde tuttu. iki bin on ikide ise anayasa değişikliğiyle başkanlık süresinin uzatılmasının ardından üçüncü kez ve bu kez dört yıllık aranın ardından başkanlık koltuğuna geri döndü. Bu son dönemleri Batı ile artan çatışmalarla karakterize oldu. Kırım'ın ilhakı iki bin on dört, Rusya'nın Ukrayna'ya ait Kırım Yarımadası'nı ilhak etmesi, Batı ile ilişkilerde büyük bir krize yol açtı ve uluslararası yaptırımları beraberinde getirdi. Suriye müdahalesi. Rusya'nın Suriye İç Savaşı'na aktif olarak askeri müdahalesi, Rusya'nın Orta Doğu'daki etkisini yeniden kurduğunu gösterdi.
Vladimir Putin, yirmi birinci yüzyılın en uzun süre iktidarda kalan liderlerinden biri olarak, Rusya'yı Sovyetler sonrası yıkımdan kurtaran, ülkesini toparlayan ancak aynı zamanda demokratik özgürlükleri kısıtlayan ve Batı ile ilişkileri Soğuk Savaş sonrası en gergin noktaya taşıyan bir figür olarak tarihe geçmiştir. Onun mirası, güçlü ve merkeziyetçi Rusya vizyonu ile otoriter yönetim ve uluslararası gerilim arasında sallanmaktadır.